Merhabalar, Melike'nin Tarot Bahçesi'ne hoş geldiniz. Şöyle bir anın enerjisine bakmak istiyorum. Gelin bakalım aklınızdaki kişiler şu an andaki enerjilerde sizin için neler düşünüyorlar, neler hissediyorlar diye. Lütfen takip etmeyi ve likelamayı unutmayalım. Bu arada YouTube kanalım için de şöyle bir göz atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Gelmek isteyen aklınızdaki kişiler var ama çok kararsızım diyor. Geleyim mi yoksa bu süreci biraz daha bırakayım mı? Bir haberleşsek, konuşsak, görüşsek. Çünkü burada bir çaktırmadan bir şeyleri bahane edip bir sizinle konuşmak, görüşmek isteyen aklınızdaki kişiler var. Çünkü diyor ki kendimi iyi hissetmiyorum, çok huzursuz hissediyorum. Ve huzurum kayboldukça daha önce özgürlükle alakalı bir problem yaşadıysanız, ne bileyim işte ben flörtöz biriyim demiştir veya özgürlüğüm kısıtlansın istemiyorum demiştir, ilişki istememiştir veya bir sorumluluk almak istememiştir. Ama şu an diyor ki özgürlükle alakalı da kafamda bir şeyler değişmeye başladı ve hareketlerimin de farkındayım diyor. Toy davranmış olabilir, arkanızdan biraz işler çevirmiş olabilir. Hayatında şu an maddi manevi bazı kayıplar varsa eğer bu kayıplar yüzünden kendini geriye çekmiş olabilir. Ama şu an kendine karşı dürüst olduğunu ve dürüst olup düşündüğünde de kendinden emin olduğu durumda açıkçası biraz da utandığımda durumlar var diyor. Yani burada biraz yüzü kızaran, belki nedamet içinde olan bir aklınızdaki kişi de var. Ama kesinlikle bir yüz yüze gelmek istiyor sizinle. Yani duygularını size bir şekilde göstermek veya artık bunun zaferini yaşamak, size kendini bir şekilde ispat etmek enerjileri de var. Çünkü diyor ki bizim konuşmamız gereken şeyler var. Yani belki yanlış biliyorsunuz, belki yanlış anladınız veya eksik var bir şeylerde, bildiğiniz bir şeylerde. Aslında o iş öyle değil diyor. Tabii ki bunun tam tersi olan ilişkilerde veya durumlar da vardır hayatınızda ama burada şu an yoğun gelen enerji kesinlikle huzurum yok. Kaybetmek istemiyorum. Zaten her şeyi kaybettim ve bu kadar şeyin üzerine bir de senin kaybını yaşamak istemiyorum diyor. Ama kesinlikle bazıları birkaç işte birden çalışıyor olabilir. Bazıları para haberi bekliyor olabilir. Önceliklerini bir türlü ayarlayamamış, bir türlü dengeye gelememiş veya bir bütçe denkleştirmek veya bir proje veya yeni bir iş enerjisinde de olabilir. Ama kesinlikle şu an seni kaybetmek istemiyorum diyor. Ve gelmek istiyor şu an aklınızdaki kişiler. Bakın yine burada bir akılsızca bir seçim yaptım dediği de bir enerji var. Bir başkasını tercih etmiş olabilir veya kısa yollardan bir şeyler yapmaya çalışmış olabilir. Bakın bu da zaten bitti. Bakın size gerçekten arkanızdan bir iş çevirdiyse, Bir kurnazlık yaptıysa yıkılan kuleyle de beraber geldi. Artık bitti. Evet eskiden evet öyleydi diyor. Yani flörtöz olabilir, yalan söylemiş olabilir dedim ya, arkanızdan iş çevirmiş olabilir. Ama şu an artık öyle değil. Aslında iyi tohumlar da ekmek istiyorum. Ya da böyle sen çok emek verdin veya ben de kendimce belki düşünerek belki bir şeyler yaparak emek verdim diyor. Yani hepinizin ilişkisinin tipi şu an farklı olduğu için onun da kendince emek verdiği şeyler olduğunu söylüyor. Ama bakın burada da dürüst olmayan, burada da dürüst olmayan bir şeyler varmış veya bir şüphelendiğiniz sürekli veya onun hayatınızla alakalı bir durumdan şüphelendiği bir enerji varmış. Ama olan şey şu: ben yanlış seçim yapmışım diyor. Arkadaşını seçmiş olabilir, aileyle alakalı aileyi seçmek zorunda kalmış olabilir, işini seçmiş olabilir, bekarlığını seçmiş, her şeyini seçmiş olabilir. Ama artık hayatımda şüphe ettiğim ya da bir şekilde dürüst olmayan ya da bana iyi gelmeyen bütün insanlardan, durumlardan artık bir uzak durmak da istiyorum diyen de aklınızdaki kişi var. Ve diyor ki yani biraz sabır istiyorum hem kendimde hem sende diyor. Bakın gerçekten böyle bir şeylere yoğunlaşmış. İşi hakkında, kariyeri hakkında, mesleği hakkında bir şeylere bir yoğunlaşıp parayla alakalı bir şeyleri veya kariyerle alakalı, işle alakalı bir şeyleri de çözmek istiyorum. Çünkü karşına bir para kralı gibi çıkmak istiyorum dedi aklınızdaki kişiler. Kesinlikle var olan durum, bütün yollar aklınızdaki kişiyle sizin artık beraber bir tam enerjiniz, tamlık seviyesine gelmenizi istiyor. Aile olmaktır, ilişki kurmaktır, belki bir şeylerin ciddiyetidir. Huzurlu olduğu yer, mutlu olduğu yer siz olabilirsiniz. Ama burada eğer ki hayatında sizin dışınızda bir partneri varsa, burada da artık bir şekilde bakın bir dönüşümle artık burada da bir şeyler değişik, artık bir değişiklik haline de geliyor. Çünkü beklenmedik bir sistemin getirdiği bazılarında bir yıkım olacak veya siz bir şekilde bir şeyleri yıktıysanız artık burada da o eski inanç sistemlerinin artık çalışmadığını ya da eski durumunun artık ona iyi gelmediğini düşünüyor. Aileden beklediği bir miras olabilir, aile şirketi olabilir veya kendi kurduğu bir işi gücü olabilir veya bir başkasının yanında da çalışsa kurum, kuruluş hiç fark etmez. Burada gerçekten artık hayatımda düzgün bir şeyler olsun istiyorum. Hani biraz tabiri caizse katakulli enerjilerin içinde de olmak istemiyorum dedi. Ve emek vermek istiyorum dedi senin için. Ve çok düşünüyor bunu. Gerçekten ermiş kartıyla beraber çok fazla düşündüğü bir enerji var. Seni çok özledim.
Yıldız kartıyla beraber bakar mısınız? 16 ve 17 arka arkaya geldi. Yani buradaki durum artık eski sistem bitmiş. Eski adam bitmiş gitmiş, eski kadın bitmiş gitmiş. Yani artık hiçbir şey eskisi gibi değil dedi. Ve benim seninle hayallerim var, geleceğimi parlak görüyorum. Seninle bir şeylerin artık içimi dökmeye ihtiyacım var. Sana bir şeyleri anlatmaya ihtiyacım var. Yani benim için artık tünelin ucundaki son ışıksın. Evet, fikir ayrılıklarımız var. Evet, aramızda kendimiz çatıştığımız durumlar var. Ama ben kesinlikle aramızda kutlanacak bir şeyler olduğunu da düşünüyorum diyor. Yani bir şekilde bir araya gelmek, konuşmak, belki beraber sosyalleşmek, belki beraber yemeğe gitmek, belki düğündür, nişandır veya bir şekilde artık yani hayatınızda maddi manevi yeni bir kapının açılması ve ne bileyim bir yerlere gitmek, belki bir tatile gitmek, yani sizinle bir şeyleri uzun uzun konuşmak, her ne kadar fikir ayrılıklarınız olsa da bakın. Çünkü diyor ki etrafımda çok fazla hırslı insanlar var. Üstelik hem seninle fikir ayrılığı yaşıyorum hem etrafımdaki insanlarla fikir ayrılığı yaşıyorum. Ama hep ben kendi çıkarlarımı korudum bugüne kadar, kendi fikirlerim veya işte kendi bildiğim konular veya ben kendi bildiğim gibi bir şeyleri yaptım ama o iş öyle değilmiş. Artık düşündüğümde bir şeyleri askıya almanın da artık saçma olduğunu da düşünüyorum diyor. Çünkü buradaki artık bir duraklama olmuş hayatınızda ve oradaki bu duraklama bitecek mi peki? Yani şu an böyle siz biraz isteksiz gibi düşünüp görüyorsunuz. Yani aslında o düşündüğünde kesinlikle daha böyle sıcak, daha özlem dolu bir enerji içerisindeyken siz daha böyle artık fırsatlar kaçmış, işte hevesi geçmiş veya artık sanki böyle biraz daha yönünüzü başka yöne çevirmiş gibi göründüğünüz için de açıkçası da kayboluyor. Ama buradaki enerjiye baktığım zaman da dilekler ve niyetler gerçek oluyor, hayalleriniz gerçek oluyor dedi. Kesinlikle şu an bunu dinleyen ve daha sonra ne zaman izlerseniz o zaman lütfen bir dilek dileyin. Dilekler gerçek oluyor dedi. En büyük dilek kartıdır buradaki kupa dokuzlusu. Hayalleriniz gerçekleşiyor. Sihirli bir zaman, iyi bir talih dedi. Ve kesinlikle olacağına da inanın dedi. Yani sizinle yine bir yerlerde bir şekilde yine olacağını, bir araya geleceğini de düşünüyor aklınızdaki kişiler. Kesinlikle bir dilek dileyin. Gelin bakalım. Peki bu durum ne olacak? Wow. Kupa Kralı. Kesinlikle ben güvenilir bir enerjiye geçmek istiyorum. Yani buradaki enerjide daha seni böyle motive edeceğim, daha ilham vereceğim, daha gösteriş bir şeyleri sunabileceğim. Ve ben artık bu durumu kesinlikle şu liderlik rolünü konuşamadım. <laughs> Üstlenebileceğim bir enerjiye de geçmek istiyorum diyor. Bazıları su enerjisi çok yüksekken aklınızdaki kişilerin akrep olabilir, balık olabilir, yengeç olabilir. Bazıları da koç, aslan, yay enerjisinde geldi burada.
Ki takılmayın o kadar burçlara. Çünkü altta da bir şekilde tılsım kralı da vardı. Yani burada artık sizi çok özlemek, burada da özlemek, burada da özlemek, burada da özlemek. Yani bir aşırı özlem var şu an burada. Bazılarınız çocukluk arkadaşı olabilirsiniz veya onun çocuklarla alakalı bir problemi, bir sorunu olmuş olabilir veya ortak çocuğunuz olmuş olabilir. Ama ben artık bütün sorunları bitirip, çünkü artık geceleri uyuyamaz haldeyim diyor. Bitirip şu aşıklar kartıyla beraber bir karar vermek istiyorum diyen bir aklınızdaki kişi görünüyor şu an. Çünkü artık sizin gerçek bir aşk olduğunuzu, samimi olduğunuzu, ılımlı, sevecen, böyle narin, nazenin bir insan olduğunuzu da düşünüyor. Aranızda böyle hastalıklı bir durum varsa bu durumun da biteceği görünüyor şu an. Hepinizi çok seviyorum. Lütfen likelayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.